Tarafından hazırlatılmıştır. Bunu ilk olarak biz Büyük Birlik Partisi Sayın Genel Başkanımıza takdim ediyoruz. Bu bizim için çok önemli ve anlamlı bir yerdir burası da. Biliyorsunuz sizler de şehit rahmetli liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölmeden önce son kanun teklifi bizler Türkiye'de bugün aktif olarak çalışan 283 bin özel güvenlik görevlisi için verilmiş olan bir kanun teklifiydi. Bu da o kanun teklifinin devamıdır. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız da bize bu konuda son derece destek veriyor. Kendileri her zaman bizim yanımızda. Biz de ondan dolayı hem Güvenlik-İş Sendikası adına hem de şahsım adına tüm özel güvenlik görevlileri adına şükranlarımızı sunuyoruz. Bu kanun teklifinin mecliste takipçisi olacaklarını kendileri iletti. Bundan dolayı tüm özel güvenlik görevlileri adına kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet, tabloyu alayım. Ve Türkiye'de toplum hayatının her yerinde olan tek meslek mensubu özel güvenlik görevlileridir. Buradan da Genel Başkanımızla beraber tüm topluma, tüm vatandaşlarımıza bu mesajı vermek istiyoruz. Özel güvenlikler her yerde, görmezden gelmeyin diyoruz.
Evet.
Evet, Sayın Genel Başkanım, tüm özel güvenlikler adına, Güvenlik-İş Sendikası ailesi adına bizler için yaptıklarınız ve bundan sonra yapacaklarınız için sizlere teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Biliyorsunuz basın toplantısının başlangıcında da ifade ettim, söyledim. Yani özel güvenlik görevlilerimiz gerçekten çok zor şartlar altında çok önemli görevler ifade ediyorlar. Yani canlarını ortaya koyarak ve gerçekten aldıkları ücrete de baktığınız zaman hak ettiklerinin belki yarısını dahi alamıyorlar. Hemen hemen pek çoğu, belki tamamına yakını asgari ücretle çalışmak zorunda kalıyor. Taşeron işçi olarak çalışmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu problemlerin bir an önce çözülmesini biz arzu ediyoruz. Nedir bizim belirlediğimiz ve kendileriyle de yaptığımız görüşmelerde? Ne istiyor özel güvenlik görevlilerimiz? Bir, özel güvenlik görevlilerinin özlük haklarının düzenlenmesi lazım. Ücretler başta olmak üzere, sosyal haklar. İkincisi, özel güvenlik görevlilerimizin iş sözleşmesinin sadece belirli süreli olarak yapılabilmesi yönünde çalışma koşulları ve ücretlerine ilişkin hususların düzenlenmesi.
Bir diğeri özel güvenlik görevlilerine silah tazminatı verilmesi, silahlı olanlarıyla ilgili. Bir diğeri özel güvenlik görevlilerinin meslek hastalığı kapsamında kanuni haklardan yararlanabilmeleri. Bir diğeri görevi başında yaralanan veya vefat eden özel güvenlik görevlilerine 2330 sayılı kanun kapsamında şehitlik gazilik hakkının verilmesi. Bir diğeri kamuda çalışan özel güvenlik görevlilerinin 5510 sayılı kanun kapsamına alınarak milli hizmet süresi zammı hakkından yararlandırılması. Bir diğeri görevde üstün başarı gösteren özel güvenlik görevlilerimizin şartları sağlaması koşuluyla 3201 sayılı Emniyet Teşkilat Kanunu'nun 86. maddesi uyarınca kamuoyunda taltif adıyla bilinen para mükafatı hakkında yararlandırılması. Bunlar özel güvenlik görevlilerimizin ve onların temsilcisi olan Güvenlik ve Savunma İşleri Sendikamızın talepleri. Biz de Büyük Birlik Partisi olarak bu talepleri doğru, yerinde talepler olarak görüyoruz ve bugüne kadar olduğumuz gibi bundan sonra da tüm mağdur kesimlerin, mazlum kesimlerin olduğu gibi özel güvenliklerimizin de sesi olmaya, soluğu olmaya devam edeceğimizi, her daim yanlarında duracağımızı buradan ifade ediyoruz. Siz de bir şeyler söylemek isterseniz.
Biz de efendim sizlerin aracılığıyla değerli basın mensupları, bizler bugün ülkemizde görev yapan 283 bin özel güvenlik görevlisiyiz. Yaklaşık 1 milyon 500 bin sertifika alan özel güvenlik görevlisi adayımız var. 1 milyon 50 bin de özel güvenlik kimlik kartı alan meslektaşlarımız var. Bizler toplumun her alanında beşikten mezara kadar olan insan hayatının bütün sürecinde görev yapan özel güvenlik görevlileriyiz. Bizler devletimizin emrinde, milletimizin emrinde her zaman görev yapmaktan onur, gurur ve şeref duyuyoruz. Bizler toplumun her alanında görev yaparken bizleri lütfen görmezden gelmeyin diyoruz. Bizler özel güvenlik görevlileri olarak her zaman devletimizin emrindeyiz.
Evet.